Merhaba arkadaşlar, ben Uğur.
Ben Furkan.
Bugün sizlerle beraber Furkan'la Bughouse oynayacağız. Hadi başlayalım. Evet, başladık. Furkan, sen bana tek piyon ve at gönder, tamam mı?
Tamam.
Hep yaptığımız taktiği yapacağız diyecek. Hıp hızlı oyna. Tamam. Buna çakacağım arkadaşlar. At gönder ya. At gönder.
Tamam.
Go night. Night.
Al.
Helal. Artık çok da gerek kalmadı ama neyse, tamam.
Ya oğlum ya.
Arkadaşlar bu konuda F2'ye çakabilir. Bu nedenle file 3 oynadım ki F2'ye çakmasın. Şu anda doğru mu yaptım hiç bilmiyorum. Oğlum sen ne yapmışsın ya, konumu batırmışsın direkt.
Hayır oğlum, ben bilerek yaptım. Şimdi G7'ye piyon koyacağım. Atı E4'e oturacağım.
Tamam neyse.
Uğur, oynamana gerek yok.
Neden?
Süren daha fazla.
Tamam. Uyanınca bak o adam kesin piyon bekliyor. Aha.
Oynama.
Tamam. Oynasam bile büyük ihtimalle file sana at göndereyim mi at?
Hayır.
At istediğinde söyle.
Ben gerek yok. Ha, tamam oyna.
Göndereyim mi at? Ata fil değişeceğim. Olur mu?
Hayır. Hayır, sakın sakın sakın.
Oğlum zaten benim %100 filim gitti ki.
Abi.
Ha, file F6'dan neyse ne bileyim. Uuu man. Hayır, yanlış yaptım. Fil C2 var. Oh be, görmedi. Hanzo. <laughs> Oğlum bu taktik görülmez mi ya? Ne güzel taktikti. Ne yapayım ben şimdi onu engellemek için? Oo, sen bana bayağı bir taş gönderdin şu anda. Bu ne lan? Oğlum bu ne ya? Ne yapsak hata yapıyoruz.
Mecburen böyle olacak. Aa yo, adamın fili yok ki, bu Crazy Horse değil. Furkan sakın adama fil gönderme, tamam mı?
Tamam.
Bir şey göndereyim mi?
Sana kale göndereyim mi?
Bir dakika. Nasıl göndereceksin ki? Oo, vezir geldi.
Al sana vezir gönderdim.
Sağ ol. Oğlum ne yaptın, benim vezirim gidecek de. Ne oynasam ya, vezir G4 oynuyor. Oo, fil F5. No. Fil F2. Sakın bir vezir değişme. Aman vezir değişme Furkan, gözünü seveyim.
Tamam.
Vezir. Fil G. Oğlum bunlar fena oynuyorlar ya. Mat olacağım, sakın at gönderme. Ölümüne at gönderme, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Bak bir hamleye mat ol.
Tamam.
Lan zaten benim vezirim. Helal.
At verdim adama ama ben kazandım. Bak.
Tamam helal. Oğlum adam beni mat edebilirdi. Evet arkadaşlar. Allah yani yanlış. Evet. Şimdi yeniden oynayacağız. Furkan yine sen bana sadece at ve piyon gönder.
Aa, ben niye?
Benim hıp hızlı oynayıp tamam. Bu da mı at oynayacak? Bu da mı AT5 oynayacak? Vay, bu adam işi biliyor.
At gönderiyorum.
Sen bilirsin. E6'ya F5'e piyon yapıştıracağım. F5. Furkan.
Heh.
Tamam. Şu an benim bağlantım mı? Aa, F2'ye mi çakacak? Ne yapacak? Yok olmaz. 3 oynayalım da at B4 ya da F2'ye çakacak. Bu adam oynamasını biliyormuş. G3'ün amacı at B4 ya da at D4 gelmesin. Şimdi D4. H3 oynamak lazım ki. Annem. Furkan piyon gönder.
Piyon mu?
Evet.
Tamam.
Vezir gönderdim ha.
Helal.
Piyon gönder piyon.
Bir tane daha piyon gönderirsen alet.
Bekle. Göndermeye çalışacağım. Aa, taktiği.
Oo.
Ölümüne mi piyon?
Hayır, alet geliyor sadece.
Aa, tamam. Ben ne yapıyorum?
Oha, benim adam yürekli.
Vay. Oğlum sen yenildin lan. Sakın ona çakma. Ataş 5 var. Gömdü gömdü. Ataş 5 oynayacak, bitecek. Boştaki kale. Furkan bekle. Sana daş gönderiyorum.
Ha, helal. Al vezir.
Helal. Şah. Furkan bekle. Hadi Furkan mat et. Sana ne var ne yok gönderiyorum.
Edeceğim. Etmeye çalışıyorum.
Ah. Hadi Furkan sana ne var ne yok göndereceğim, dur. Al sana at.
Kazandım.
Helal. Ben o zaman bekleyeyim diyeceğim de. Helal be. Evet, son bir maç daha yapabiliriz galiba. Ama galiba. Hadi Furkan hızlı hemen. Bana sadece sen at ve piyon gönder, tamam mı?
Tamam.
Evet, bu adam da tam 976 ne ya? Hadi hemen işlerini bitirelim. Piyon gönder piyon.
Oo, adam.
Ölümüne. Çak iyi.
Al.
Oğlum bana taş gönder. Maç bitecek maç.
Al.
Helal. Hadi lan oyna. Furkan eğer burada adam şah D6 oynarsa G8'e çık. Oğlum vezir çıktım vezir. Şah D6'ya da vezir çıkıp at F7 şah falan yapabilirim. Gömdüm ya gömdüm.
Hadi kazan şu maçı.
Oo,
Bekle. Oyna sen.
vezir geldi.
Helal.
Çık çık çık. Oynamıyor oynamaya oynama. Oynamıyor oynama Furkan oynama.
Chessbrah bilmiyor.
Şah C5'e D4 sür. Uğur.
Efendim.
Ha kır D8'i.
Taş gönder. Furkan Mate. Videonun bitmesine son 30 saniye.
Hayır. Çabuk mat et şunu.
Taş.
D4 sür. D4.
At gönder at. Ölümünü at. Son 20 saniye Furkan ölümünü at. 5 sürü fil.
Tamam. Fili C5'e koy görmezse.
Aynen veziri B4'e koy. Oo hadi.
Oğlum oynamıyor.
Hadi çabuk. Lan niye oynamıyorsun?
Fili C5 mat.
Ne?
Fil C5 mat.
Mat.